Evet sevgili arkadaşlar, kitap okumaları yapacağım artık. Bugün okuyacağım kitap Vril Yaklaşan Irkın Kudreti. Yazarı Edward Bulwer Lytton. Londra doğumlu Baron Edward Bulwer Lytton yirmi beş Mayıs bin sekiz yüz üç ile bin sekiz yüz yetmiş üç yılları arasında yaşamış yazar ve politikacıdır. bin sekiz yüz altmış altıda e, Baron unvanını alıyor. Kitapları büyük satış rakamlarına ulaşan Bulwer Lytton, e, kalem kılıçtan keskindir deyiminin yaratıcısıdır. Yazarın Vril Yaklaşan Irkın Kudreti bin sekiz yüz yetmiş bir adlı eseri okültizme olan derin ilgisine dayanır ve bilim kurgu türünün ortaya çıkmasına katkıda bulunmuştur. Oyuk dünya teorisini popüler, popülerleştiren eserin Nazi mistisizmine ilham vermiş olduğu söylenebilir. Eserde geçen vril terimi bin sekiz yüz yetmişlerden bu yana teozofistler ve okültistler tarafından benimsenmiştir. bin dokuz yüz kırk beş sonrası e, ezoterik neonazizm düşünceleriyle birlikte anılır olmuştur. <clears throat> Birinci bölüm. Amerika Birleşik Devletleri vatandaşıyım. Atalarım ikinci Charles hükümdarken İngiltere'den göç, göç etmiş. Büyük babam Bağımsızlık Savaşı'nda hiç de yabana atılmayacak bir rol üstlenmişti. Ailem toplum içinde saygıdeğer bir konuma sahipti. Aynı zamanda zengin olduğumuzdan memur olarak çalışmam kesinlikle söz konusu değildi. Babam bir keresinde kongre seçimlerine katılmış ama başarısızlığa uğramıştı. Sonrasında politikaya pek az karıştı ve ömrünün büyük kısmını kitap dolu zengin kütüphanesinde geçirdi. Ben üç oğuldan en büyüğüydüm. on altı yaşına gelince de kısmen öğrenimimi tamamlamak, kısmen de Liverpool'daki ticaret firmasında ticaret eğitimime başlamak üzere İngiltere'ye gönderildim. yirmi bir yaşıma bastıktan kısa bir süre sonra babam öldü. O sırada halim vaktim gayet yerindeydi. Yolculuktan ve maceradan da hoşlanıyordum. Dolayısıyla kudretli dolar tanrısının peşinde koşmayı kısa süreliğine bırakıp dünya üzerinde dolaşan başıboş bir gezgin haline geldim. <clears throat> bin sekiz yüz bilmem kaç yılında falanca şehrindeyken ahbap olduğum bir mühendis beni çalıştığım madenin derinliklerinde bir gezintiye davet etti. Okuyucu ileride bu madenin nerede olduğuna dair bütün ipuçlarını gizlemeden anlayacak ve keşfedilmesine yol açabilecek herhangi bir açıklamadan kaçındığım için belki de bana teşekkür edecektir. O halde lafı kısa kesip mühendise madenin derinliklerine kadar eşlik ettiğimi söylemekle yetineyim. Karanlık madenin harikalarından o kadar tuhaf bir şekilde büyülenmiş ve dostumun keşiflerine o kadar ilgi duymuştum ki o bölgedeki kalış süremi biraz daha uzattım ve Birkaç hafta boyunca her gün madene inerek doğanın kendi elleriyle oyduğu mahzenlerden ve galerilerden oluşan yeryüzünün altındaki sanatsal alemi gezdim. Mühendis dostum, keşfedilmeyi bekleyen çok daha zengin mineral yataklarının var olduğuna ikna olmuştu. <clears throat> Ve bu yatakların yaptığı çalışmalar kapsamında açılan yeni şafta bulunacağına inanıyordu. Bir gün bu şaftı gezerken kenarları sivri sivri çıkıntılarla kaplı derin bir çatlağa rastladık. Çatlağın yan yüzeyleri kömürleşmiş görünüyordu. Sanki çok eski zamanlarda volkanik alevlerin etkisiyle kayaların parlayıp yarılmasıyla açılmış gibiydi. Mühendis dostum aşağıdaki atmosferi bir emniyet lambası test ettikten sonra bu çatlaktan bir kafes içine girdi ve o karanlık yarıkta bir saate yakın bir süre kaldı. Geri döndüğünde benzi kül gibiydi. Derin düşüncelere dalmış gibi görünen yüzü anlam veremediği bir endişeyle kaplanmıştı. <coughs> Genelde samimi, neşeli ve korkusuz olan karakterinden çok farklı bir havaya bürünmüştü adamcağız. Kendisinde meydana gelen bu değişikliğin sebebini sorduğumda aşağı inişinin güvenli olmadığını ve hiçbir sonuca götürmediğini söyledi. Kısaca ardından da şaftaki çalışmaları durdurdu. Böylece madenin daha bilinen kısımlarına döndük. Günün geri kalan kısmında mühendis dostumun zihni bir şeylerle çok meşguldü. Hiç alışılmadık ölçüde suskundu. Ve hayret görmüş bir adamın gözleri gibi korkmuş, afallamış bir bakış yerleşmişti gözlerine. Geceleyin madenin ağzına yakın bir yerde birlikte kaldığımız binada otururken konuşmaya başladım. Bana, <coughs> bana o çatlakta ne gördüğünü kesinlikle söylemelisin dostum. Gördüğün şeyin tuhaf ve korkunç bir şey olduğuna eminim. Fakat gördüğün şey ne olursa olsun tüm benliğini sarsmış gibi. Böyle bir durumda iki akıl tek akıldan iyidir. Bana açılmanı rica ediyorum. Mühendis dostum sorgu sualimden uzun zamandır kaçınmaya çalışmış fakat o gece suskunluğuna son vermişti. Konuşurken farkında olmadan içki matarasına uzanmış ve hiç ağzına koymadığı konyaktan yudumlamaya başlamıştı. Daha önce hiç içmeyen arkadaşım içiyordu. Demek ki bildiklerini kendine saklamak isteyen bir adam sadece su içmekle yetinmeliydi. Dostum en sonunda şöyle dedi. Hepsini anlatacağım sana. Kafes aşağı indiğinde kendimi kayalık bir yükseltide buldum. Altımda ise çatlak yön değiştirerek epey aşağılara kadar inmeye devam ediyor. Lambamın ışığı o dipsiz karanlığı aydınlatmak için yeterli değildi. Fakat karanlığın içinden bana doğru yükselen sabit ve parlak bir ışık olduğunu görünce çok şaşırdım. Volkanik bir alev olabilir miydi bu? Öyleyse o sıcaklığını mutlaka hissetmem gerekirdi. Bu mesele açıklığa kavuşturulmalıydı. Güvenliğimiz için son derece önemliydi bu. Dolayısıyla uçurumun kenarlarını inceledim ve düzensiz görünen çıkıntılara kadar inebileceğimi düşündüm.
En azından birkaç metre kafesten çıktım ve güçlükle de olsa aşağı indim. Dipten gelen ışığa yaklaştıkça çatlak genişliyordu. Nihayet uçurumun dibinde geniş hemzemin bir yol gördüm. Şaşkınlıktan dilim tutuldu neredeyse. Yol düzenli aralıklarla yerleştirilmiş suni gaz lambaları gibi görünen cisimler tarafından aydınlatılıyor, göz alabildiğine uzanıp gidiyordu. Büyük bir şehrin ana caddesi gibiydi. Uzaktan gelen ve insan seslerinden oluşan bir uğultu işittim. Bu bölgede bizim ekipten başka kazı yapan hiçbir madencinin olmadığını biliyorum. İşittiğim sesler kime ait olabilirdi öyleyse? O yolu hangi eller kazıp düzlemişti? O lambayı kimler dikmişti oraya? Çok geçmeden dünyanın derinliklerinde kötü cücelerin veya canavarların yaşadığını ifade eden ve madenciler arasında yaygın olan batıl inanç beni etkisi altına almaya başladı. Daha derinlere inme ve bu yeraltı vadisinin sakinlerini keşfetme düşüncesi karşısında tarifsiz bir heyecana kapıldım. Aslında halatlar olmadan istesem de yapamazdım bunu. Çünkü dikildiğim noktadan çatlağın dibine kadar kayalıklar dimdik ve pürüzsüz şekilde aşağı uzanıyordu. Zor bela gerisin geri yukarı tırmanıp çıktım. İşte her şeyi sana anlattım şu an. Tekrar inecek misin diye sordum. İnmem gerekir ama cesaret edemeyecekmişim gibi geliyor. Güvenilir bir yol arkadaşı bu yolculuğun zorluklarını yarıya indirirken cesareti de ikiye katlar dedim. Seninle geleceğim, yanımıza yeterli uzunlukta ve dayanıklı halatlar alırız. Bir de kusura bakma ama bu gece fazla içmemen lazım. Yarın elimiz ayağımız yere sağlam basmalı dedim. İkinci bölüm. Sabahla birlikte dostum eski cesaretine tekrar kavuşmuştu ve duyduğu merakla en az benim kadar heyecanlanıyordu. Belki de benden daha fazla heyecanlıydı. Anlattığı hikayeye gerçekten inanıyordu ama ben anlattıklarından büyük ölçüde şüphe duyuyordum. Durup dururken yalan söyleyeceğinden değil, hiç tanıdık olmadığımız ıssız yalnız yerlerde hayal gücümüzü harekete geçiren veya sinirlerimizi allak bullak eden, var olmayanı varmış gibi gördüren, olmayan sesleri işittiren o sanrılardan birinin etkisi altına girmiş olduğunu düşündüm. İnerken bizi kollasınlar diye güvenebileceğimiz görmüş geçirmiş altı madenci seçtik. Kafes her defasında sadece tek bir kişiyi alabiliyordu. Dolayısıyla önce mühendis dostum aşağı indi. Daha önce üzerinden dikilmiş olduğu çıkıntıya vardığında kafes bu kez beni almak için yükseldi. Çok geçmeden dostumun yanına ulaştım. Yanımızda gayet dayanıklı bir kangal halat getirdik. Önceki gün dostumun gözüne çarpan o ışık benim de dikkatimi çekti. Boşluğun içerisinden yanlamasına bir eğimle yükselerek bize kadar gelen ışık alevlerden değil de kutup yıldızından geliyormuşçasına yumuşak ve gümüşsüydü. Atmosferde yayılarak bulunduğumuz yere ulaşıyor gibiydi.
Kafesi olduğu yerde bırakarak teker teker aşağı indik. İndiğimiz taraftaki çıkıntılar sayesinde pek zor olmadı alçalmamız. Dostumun önceki gün durduğu yere ulaşıncaya kadar inmeye devam ettik. Tam o noktada ikimizin yan yana durmasına yetecek kadar yer vardı. Burada çatlak muazzam bir huninin ağzı gibi birden genişliyordu. Eğilip baktığımda dostumun tarif ettiği vadiyi, yolu ve lambaları açık seçik gördüm. Hiçbir şeyi uydurup abartmamıştı. Onun duyduğu sesleri ben de duydum. Yürüyen birilerinin ayak seslerini de. Gözlerimi biraz daha zorlayıp iyice aşağılara baktığımda büyük bir binanın dış hatlarını seçtim. Bu doğal bir kaya olamazdı. Fazla simetrikti ve eski Mısır medeniyetine benzer ağır devasa sütunları vardı. Bütün yapı içeriden aydınlatılmıştı. Ufak bir cep teleskobunu yanımda getirmiştim. Onun yardımıyla bahsettiğim binanın yanında tam emin olamasam da bir insan gibi görünen iki şekil bulunduğunu fark ettim. En azından canlıydılar. Çünkü hareket ediyorlardı. Kısa süre sonra da binanın içerisine girip gözden kayboldular. Halatın ucunu üstüne dikildiğimiz çıkıntıya bağlamaya giriştik. Bunun için kelepçeleri ve tırmanma kancalarını bulun, bunlara ilaveten gerekli olabileceğini düşün, düşünerek yanımıza aldığımız araç gereci kullandık. Bağlama işiyle uğraşırken neredeyse çıt çıkarmıyorduk. Birbiriyle konuşmaktan korkan adamlar gibi işimize devam ettik. Halatın bir ucunu çıkıntıya sağlamca bağladıktan sonra öteki ucunu da aşağı düzlükte yaklaşık on beş metre mesafede bulunan bir kaya parçasına uzattık. Dostumdan daha genç ve aktif bir adamdım. Çocukluğumu bir gemide geçirmiş olduğumdan halatlardan tırmanıp inme işi bana epey kolay geliyordu. Dostuma fısıldayarak önce kendimin ineceğini söyledim. Böylece zemine ulaştığımda halatı daha sağlamca tutarak onun inişini kolaylaştırabilirdim. Bu şekilde aşağıdaki düzlüğe güvenli bir şekilde indim. Ardından mühendis dostum halattan tutuna tutuna inmeye başladı. Fakat daha üç metre inmeden gayet sağlam olduğunu zannettiğimiz bağlantı düzeneklerinden biri yerinden çıktı. Daha doğrusu halatın bağlandığı çıkıntı maruz kaldığı yüke dayanamayarak ufalanıp gitti. Zavallı dostum büyük bir hızla irili ufaklı kaya parçalarını da beraberinde sürükleyerek aşağı düştü ve yere çarptı. Cansız bedeninin yerde yattığını gördüm. Büyük bir üzüntü ve dehşetle cesetin üstüne eğilirken yakın, yakınlarda bir yerden homurtuyla tıslama arası garip bir ses geldiğini işittim. Sesin geldiği yöne içgüdüsel olarak dönüp baktığımda kayalıklardaki karanlık bir yarıktan devasa ve korkunç bir kafanın belirdiğini gördüm. Ağzı korkunç bir biçimde açılmıştı ve dehşet verici donuk gözlerle aç aç bakıyordu. Timsah kafasına benzeyen canavar bir sürüngenin başıydı bu. Fakat seyahatlerimde gördüğüm en iri yaratıklardan çok çok daha muazzamdı. Ayağa fırlayıp son hızla vadiden aşağı doğru koşmaya başladım.
Uzun süre koştum. En sonunda paniğe kapılıp kaçmış olmaktan utanç duyarak durdum ve dostumun cansız bedenini bıraktığım yere geri döndüm. Ceset gitmişti. Hiç şüphesiz canavar cesedi çoktan inine sürüklemiş ve midesine indirmişti. Halatla tırmanma kancaları düştükleri yerde duruyorlardı hala. Fakat bunları kullanarak buradan çıkmak mümkün değildi. Yukarıdaki çıkıntıya yeniden sabitlenmelerine de imkan yoktu. Kayalığın yüzeyi de bir insanın tırmanamayacağı kadar dik ve pürüzsüzdü. Bu tuhaf dünyada, yeryüzünün derinliklerinde tek başıma kalmıştım.